Paps, cihazınıza leke bırakmaz ve zarar vermez. Aldığınız Paps çeşidine göre şu sürelere gidebilirsiniz. Cihazınızı paketten çıkan temizleme mendilleriyle toz kalmayacak şekilde temizleyin. Toz kalmadığından eminseniz artık kaplama işlemine geçebiliriz. Kaplamanın taşıyıcı kağıdı tüm işlemlerde gerekli olacaktır. Lütfen atmayınız. Kamera lensinizi koruma altına alın. Kamera kısmına göre hizalayın. Hizanız doğru olana kadar deneyebilirsiniz. Önce orta kısmını yapıştırın, sonra kenarlara doğru yapıştırma işlemine devam edin. Lens çevresi ince olduğundan üzerinden tekrardan geçilmesi gerekir. Kenar kısımlarını saç kurutma makinesiyle ısıtarak yapıştırın.
Şimdi papslandınız. Cihazınızı paketten çıkan temizleme mendilleriyle toz kalmayacak şekilde temizleyin. Toz kalmadığından eminseniz artık kaplama işlemine geçebiliriz. Hizanız doğru olana kadar deneyebilirsiniz. Kamera kısmına göre hizalayın. Hizanız doğru olana kadar deneyebilirsiniz. Önce orta kısmını yapıştırın, sonra kenarlara doğru yapıştırma işlemine devam edin. Lens çevresi ince olduğundan üzerinden tekrardan geçilmesi gerekir. Şimdi papslandınız. Eğer bir sorun yaşarsanız sistemimizde bulunan destek kısmından bize ulaşabilirsiniz. Yaşanılan sorunlar hakkında detaylı görsel çekmeyi unutmayın.
Tüm ürünler papscover garantisindedir. Hadi sen de hemen Papslan.